Merhabalar sayın takipçilerim. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin Teksas eyaletinde bulunan Houston şehrindeki Medical District Area dedikleri tıp fakültelerinin, sağlık kolejlerinin ve sağlık alanındaki büyük eğitim araştırma merkezlerinin toplandığı bir yerde bulunmaktayız. Arkamda gördüğünüz alan M D Anderson Kanser Merkezi ile Baylor Tıp Koleji ve Baylor Tıp Fakültesi'nin ortak kullandığı bir dinlenme ve sosyal projelerin, sosyal aktivitelerin ve diğer bilimsel aktivitelerin yapıldığı bir alan. Bugün sizlere kanserle kalp hastalıkları arasındaki ilişkinin, daha doğrusu hem mekanizma açısından hem tanının konması açısından hem de kanser kalp hastalıklarına yol açıyor mu ya da kalp hastalıkları kansere yol açıyor mu, bunlar hakkında kısa bir konuşma yapmak istiyorum. Şimdi kanser hastalıkları ne yazık ki e, multisistemik dediğimiz aslında birçok organı etkileyen hastalıklardır. Ve ne yazık ki kanser hücreleri kontrolsüz bir şekilde çoğaldığı için bunları tek bir ilaçla durdurmak bazen zor olabiliyor. Ve kanser vücutta sadece primer olarak çıktığı organda değil, maalesef yakınındaki ve uzaktaki organlara sıçrayarak o organların fonksiyonlarını da bozabiliyor. İşte kalp de hem kendiliğinden primer dediğimiz kendi gerek etinden, yani miyokard dediğimiz kendi etinden ya da bazen de kapaklarından kaynaklanan, hatta çok nadiren kalbin etrafını saran perikard adı verilen zardan kaynaklanan tümörleri olabileceği gibi aslında en sık yakın organ, bazen de uzak organ metastazlarından çok etkilenmektedir. Peki nerelerden daha çok? Özellikle yakın organda bulunan akciğer kanserlerinin kalbe yansıması çok olabiliyor. Bunun dışında bazen kolorektal dediğimiz kalın bağırsak, ince bağırsak, bazen de kadınlarda meme kanserinin yakınında kalp bulunduğu için oradan da maalesef yakın ve uzak metastazlar kalbi etkileyip kalbin fonksiyonlarını bozabiliyor. Kalbin fonksiyon bozuklukları deyince aslında hem kalbin pompalama gücünün düşmesi, hem kapaklarda bir takım kitlelerin oluşmasıyla kapak yapı ve fonksiyonların bozulması, hem de kalbi zaran perikard dediğimiz zarda bir takım sıvı toplanmalarına yol açarak özellikle kalbin dolum ve sonra da kalbin pompalama yani basma fonksiyonlarını bozduğu için kişilerde maalesef kalp yetmezliğine, bazen miyokard enfarktüsü dediğimiz kalp damar hastalıkları ve kalp krizlerine, bazen de özellikle aritmi dediğimiz kalp ritim bozukluklarına yol açıp kişilerin hayatını kaybetmesine yol açabilmektedir. Şimdi burada ilk olarak tabii semptomları yani belirtileri nelerdir? Kişilerde baş dönmeleri, göz kararmaları, çabuk yorulmalar, çarpıntılar, bazen e, bir iki merdiven çıkmakla çok ciddi nefes darlıkları çekme gibi şikayetlere yol açabilmektedir. Bu durumda özellikle kanser hastası ise bu şikayetlerimiz varsa derhal bir kardiyoloji ve onkoloji doktorlarına başvurmalıyız. Bunun dışında özellikle e, kanser tedavisine başlanan hastalarda bir takım verilen kemoterapi ve radyoterapi tedavileri kalbin gerek perikard dediğimiz etrafını saran zarda sıvı birikimlerine yol açmakta, gerekse kalp damar tıkanıklıklarına, kalp yetmezliğine yani büyümesine ya da kalp ritim bozukluklarına, kalp kapak disfonksiyonları dediğimiz kalp kapaklarının problemlerine yol açabilmektedir. O yüzden onkoloji ile kardiyolojinin birlikte çalışması çok önemlidir. Kanser tanısı konduktan sonraki süreçte verilecek olan tedavilerde gerek tedavinin başlamasından önce, gerek tedavinin ortasında, gerekse tedavinin sonlanmasından sonra onkoloji ve kardiyoloji birlikte çalışarak mutlaka tedavi şemasının yönlenmesinde ve ondan sonraki tedavi protokolünün belirlenmesinde bir takım çalışması yapmalıdır. Buna biraz daha açacak olursak, kanser tanısı konmuş hastalarda öncelikle hastalar bize başvurur ve biz hem şikayetlerini, hem tıbbi geçmişini ve öyküsünü, hem on iki derivasyonu elektrokardiyografisindeki anormallikleri veya normallikleri, hem de iki boyutlu, bazen üç boyutlu transtorasik ya da transözofajiyal ekokardiyografi dediğimiz kalp ultrasonuyla kalbin kasılma gücü, kapak yapıları, hatta eşlik eden bir e, perikartta yani kalbin zarında sıvı toplanması var mı ya da başka bütün anormallikleri, anomalileri ekokardiyografide görürüz veya görmeyiz. Bu şekilde raporlamamızdan sonra gerekli onkoloji doktorumuz da bu rapor doğrultusunda kalbe zarar verebilecek ilaçları vermeyip kalbe dokunmayacak, kardiyotoksik olmayan ama kişinin kanser tedavisinde olumlu ve faydalı olabilecek gerek kemoterapi gerek radyoterapi protokollerini düzenleyebilmektedir. Bunun dışında da eğer hastaya herhangi bir kemoterapi vermeden önce ek bir e, tanı ya da ek bir tedavi yöntemi gerekiyorsa ki bunlar ne olabilir? yirmi dört saatlik ritim holterler, efor testleri, miyokard perfüzyon sintigrafileri, yine koroner B T anjiyografi dediğimiz sanal anjiyolar veya gerektiğinde de gerçekten koroner anjiyografi ile kalp damar hastalıkları yönünden taramak, yine kalp yetmezliği büyümesi yönünden taramak ya da kalp ritim bozuklukları yönünden taramak ve ondan sonra kişiye özgü tedavi protokollerinin verilmesi çok önem arz etmektedir.
M D Anderson Kanser Merkezi'nde yapılan çalışmaları incelediğimde özellikle şu anda nanoteknolojinin gerek onkoloji gerekse kardiyoloji ile iç içe olduğunu bir kez daha gördüm. Çünkü yeni nesil ilaçların geliştirilmesi, yeni nesil ilaç taşıma sistemlerinin tamamen kanser hücrelerine spesifik, sadece o hücreyi öldürebilen, diğer hücrelere zarar vermeyen, yeni, yan etki insidansları çok düşük olan ama etkinlikleri çok yüksek olan yeni nesil ilaçlar, taşıma sistemleri ve özellikle nanorobotlar ve nanomotorların geliştirildiğini gördüm.